Bu yıl e, Türkiye genelinde sanıyorum üç yüz kilometrede yol tamamlanmış oluyor. Böyle olunca zaten insanlar bir güvenli, bölünmüş bir yol istiyorlar. Ha, sinyalizasyon olan, kanuna korunan bir yer yapıldığı zaman kesinlikle bütün ülkemizin büyük çoğunluğu bisiklete binecek. Niye bisiklete binecek? Bugün koronavirüs çıktı biliyorsunuz. Otomobiller durduruldu. Kimse otomobiline binemedi. İstanbul'dan baktığınızda Yalova'yı görüyorsunuz. Peki otomobil kullandığımız gün bunu görünebiliyor mu? Bu mümkün değil. Bundan dolayı temiz hava için dünya buna destek veriyor. Sanıyorum yirmi yirmi beş milyon kişi bisiklete biniyor. Zaten son zamanlarda iki buçuk milyon kişinin, yani biz görüyoruz bindiğini. Hani gruplar halinde sporlar yapıyorlar. Perşembe akşamı sporcuları, cuma akşamı sporcuları, işte pazar günkü gruplarla beraber bunlar yapıyorlar. Konya'mızda şu anda beş yüz yirmi beş kilometre bölünmüş bisiklet yolu var. Tabii bu dünyada New York'tan sonraki ikinci ilimiz. Şimdi New York tekrar bir ilave yaptı. Bu bir ay önce tekrar ilave yaptı. New York'tan Kanada'ya kadar giden eski demir yolunu kapattı, demir yolunu kapattı. Şimdi orası bisiklet yolu oldu. Bu da dokuz yüz elli kilometre. Şehrin dışından ama şehirler arası bisiklet kullanarak o Niagara Şelalesi'nden e, Kanada'ya gidiyorsunuz. Bir dokuz yüz elli kilometrede ilave yaptı. Bugün seksen beş yaş ve üzerindeki abilerimiz e, günlük kırk kilometre bisiklet kullanıyorlar. Yani biz şu anda hemen istiyorsanız on tanesinde isimlerini verebilirim. Yani Çorlu'da var, Lüleburgaz'da var, İstanbul'da var, Bursa'da var, Eskişehir'de var, Konya'da var. Bunlar bisiklet kullanıyorlar. Hangi spor? Futbol, seksen beş yaşında futbol oynayan duydunuz mu? Böyle bir şey yok. Farklı bir spor yapanı duydunuz mu? Demek ki bisiklet insanın sağlığına büyük katkı sağlıyor. Onun için biz herkesi bisiklete binmeye davet ediyoruz. Konya'mızdan sonra İstanbul'un İstanbul'un bazı yerlerinde e, geçtiğimiz belediye başkanımız ciddi şekilde bisiklet yollarına yatırım yapmıştı. Geçtiğimiz dönemdeki belediyemiz yapmıştı. İşte biliyorsunuz Caddebostan'da var. Bostancı'yla e, Tuzla arasında bisiklet yolları var. Karşıda Yeşilköy tarafında bisiklet yolları var. Dolayısıyla İstanbul'da bu çalışma artarak devam ediyor.